Merhabalar gençler, 9. sınıf konu anlatımımıza devam ediyorum. Şimdi eski çağda inanç, bilim ve sanat konularına bakacağız. Hani biz bazı uygarlıkları görmüştük ya, Anadolu'da, Mezopotamya'da, Mısır'da ve Türkistan'da, yine Avrupa'da Yunan medeniyeti gibi. Bunların belli başlı medeniyetlerinin inanç, bilim ve sanat konularına bakacağız. Yine ders videosunun, yani bu videonun ders metni aynı şekilde PDF olarak açıklama kısmında ücretsiz olarak yüklü olacak. Ona da dikkat edip indirip takip etmenizi öneriyorum. Şimdi biz ilk başta Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan başlayalım. Mesela eski çağda Mezopotamya'da bir Sümer, Akad, Elam, Babil ya da Asur gibi devletler olduğunu biliyoruz. Ama burada Mezopotamya'da biraz Sümer ve Asur'a odaklanacağız. Genel özellikleri nedir? Hatırlarsanız yazıyı icat eden Sümerlerdi, değil mi? Şimdi o yüzden böyle çok önemli bir yere sahipti Sümerler. Mezopotamya'nın temeli aslında Sümerlere dayanıyor. Ve bu döneme ait eserler, bakın çok dikkat edin buraya. Mesela Sümer'den kalan mimari eser görebilir misin? Hayır, çok göremezsin. Neden? Çünkü taş ve ağaç az, kerpiç yaygındır. Kerpiçler arkadaşlar daha çözülebilen bir madde olduğu için o dönemden bize mimari eser çok da ulaşmamıştır. Ulaşanlar da maalesef tahrip edilmiştir. Ve genelde unutmayın, şu an bütün konu işleyeceğimiz zaman eğer inançla ilgili bir soru gelirse yazılılarınızda hemen hemen hepsine, hangisinde olmayacağını söyleyeceğim, çok tanrılı inanç vardır. Çok tanrılı inanç sistemi hakimdir genelde bu dönemdeki uygarlıklarda. Unutmuyoruz bunu. Şimdi bakalım bir de Asurlara gelelim. Asurlar arkadaşlar aynı Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan biri ve Sümerlerin inanç ve kültür mirasını geliştirerek devam ettirmişler. Yani aynı sistem bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çünkü dedim ya, Sümerler öyle bir kök salmış ki Mezopotamya'da, ardından gelen uygarlıklar da onlarınkini devam ettirmiş. Bak çok dikkat edin, bir şey söyleyeceğim. İnanç sistemi var. Doğal olarak bir şeye inanacaklar ve bu inançların da baş tanrı var, Assur. Onun etrafında şekilleniyor. Zaten bu isimden dolayı Asurlar diyoruz. Şimdi buraya dikkat edin. Ben şunu sürekli söylerim öğrenciye. Baş tanrı varsa demek ki daha alt seviyede inandıkları tanrılar da var. O zaman ben baş tanrı ifadesini görüyorsam buna çok tanrılı diyeceğim arkadaşlar. Çok tanrılı bir inanç sistemi var. Çünkü baş tanrı Assur dedi. Devam edelim. Astronomi ve tıp alanında ilerliyorlar. Özellikle yine Sümer'i devam ettiriyor dedim ya. Sümerliler yazıyı bulmuş, çivi yazısıydı. Neye yazıyorlardı? Tabletlere yazıyorlardı. Aynı şekilde Asurlular da bunu devam ettiriyor ve kil tabletlere yazıyorlar. Zaten yeryüzündeki ilk kütüphanede bunlardı arkadaşlar. Nerede? Ninova'da, bugün Musul yakınlarında kütüphane kuruyorlar. Mimari ve sanata geldiğimizde bakın bu çok önemli bir görseldir. Saray duvarlarına kabartmalar, rölyefler yapıyorlar Bir de saray ve tapınak girişlerini işte bu gördüğünüz Lamassu adı verilen insan başlı, kanatlı boğa ya da aslan heykelleri yapıyorlar. O güç ve ihtişamı gösterebilmek için. Yani saraya kim gelir arkadaşlar? Sarayda senin işte devlet erkanın olur. Halk bu sarayı gördüğü zaman etkilenir, değil mi? Gücü, ihtişamı görür. Bir de yabancı ülkelerden elçi gelse, antlaşma için gelse, görüşmek için gelse vesaire. Bak bu ihtişamı gördüğü zaman Asurlulardan etkilenir, korkar. O yüzden gücünü ve ihtişamını böyle kabartmalarla ya da Lamassu adı verdiğimiz bu heykellerle gösteriyorlar. Tamam. O zaman şöyle diyelim mi? Bunların siyasi amaçları, askeri amaçları sanatlarını da etkilemiş. Çünkü bak orada etkileyebilmek için, güç ve ihtişamını gösterebilmek için burada Lamassu adı verilen heykeller yapmışlar. Tamam. Yani insan başlı ama gücümüz arkadaşlar aslan gibi, boğa gibi demek istiyor. Tamam. Devam edelim. Şimdi bak bu da çok önemli bir şey. Bu ziguratlar hem Sümerler'de var, hem Asurlar'da var, Babillerde var. Bakın zigurat dediğimiz şey 7 katlı genellikle basamaklı bu piramit şeklindeki tapınaklardır. Bu çok önemlidir. Sümerlerden de Asurlulara miras olarak kalıyor. Şimdi burası neden önemli? Şimdi bu tapınak var bunun içinde. Bakın bu yıl ÖSYM tarafından soruldu. Gelecek yıllarda size de çıkar çünkü 3-4 yılda bir ya da 5 yılda bir bu tarz soru geliyor. Tapınak var içerisinde, yani ibadethane. Unutmuyoruz arkadaşlar. İbadet ediyorlar içinde. Burada depo var. Depo dediğimiz şey yani soğuk hava deposu, ambar var çünkü ürünleri burada depoluyorlar. Hatırlayın Sümerler de tarım yaptığında ürünleri buraya getiriyorlardı ve yazıya da zaten o not alma şeklinde geçiyordu. Kim getirdi, kim getirmedi, değil mi? Depo var. Arkadaşlar burada bazı devlet binaları var. Devlet binası ama saray değil. Bak unutmuyoruz bunu. Tamam. Daha birçok şey var. Mesela en üst katında rasathane var. Ne demek rasathane? Gözlem evi, gök cisimlerini inceleyecek, uzayı incelemeye çalışacak. O da biraz astronomide ilerlemelerini sağlayacak. O yüzden bunlar genelde devlet tarafından korunan yerlerdir. Asurlularda da dediğim gibi güç, ihtişam ve dini otoriteyi göstermek için sanat gelişmiştir arkadaşlar. Şimdi biraz daha önemli bir uygarlığa geldik. O da Mısır uygarlığı. Bak Mısır medeniyeti hep böyle gizemini koruyor. Napolyon işte piramitlere girdiğinde ne gördü? Ya gençler ne görebilir? Nereden bileceğiz? Yani o belki bir yaygın şöyle bir dedikodu yani. Girdi mi girmedi mi? Bunlar bizim meselemiz değil. Genelde hep bunları merak ediyor öğrenciler. Şimdi Mısır'a gideceğiz ve oradaki o piramitlerin yapıldığı uygarlıklara bakacağız. Ki bunun biraz siyasi tarihini işlemiştik bir önceki derslerde. Şimdi inanç, bilim ve sanata bakıyoruz. İnancına baktığımız zaman işte bu Mısırlılarda çok tanrılı bir inanç var. Bakın yine çok tanrıcılık görüyoruz. Bunu ileride de söyleyeceğim ama buna politeizm deniyor arkadaşlar.
Politeist inanç. Poli çok demek, teist dinle ilgili, çok dinli, çok tanrılı daha doğrusu. Ve bunların başlarında firavunların olduğunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Firavunlar vardı. Bu firavunların bazıları kendilerini tanrı kral kabul ettirmişler. Aa, bir dakika. Tanrı kral mı? Yani adam hem kral hem tanrı olduğunu iddia ediyor. Bunu hukuk kısmında da söylemiştim. O zaman hukuk da çok gelişmez. Çünkü her söylediği sorgulanmadan kabul ediliyordu. O yüzden bunlar da firavunların tanrı kral olduğunu bilelim arkadaş, unutmuyoruz. Bir de enteresan bir şekilde ölümden sonraki hayatın olduğuna inanmışlar. O zaman ahiret inancı var diyoruz arkadaşlar. Bir cennet cehennem inancı var diyoruz. Bazıları bunu reenkarnasyon zannediyor. Hayır, bu anlamda değil. Cennete ya da cehenneme gidileceği, aynı bedende daha doğrusu dirileceklerine inanıyorlar. O zaman o bedeni ne yapmaları lazım? Korumaları lazım. Nasıl koruyacaklar? Mumyalayarak koruyacaklar. Bakın şimdi o kadar bağlantılı gideceğiz ki. Burada mumyacılıkla ilgili bir tekniği bahsedeyim. Bak, ölümden sonra o bedene ihtiyacım var diyor. O zaman ne yapacağım? Mumyalamada gelişeceğim. Mumyalamada da çok enteresan. İç organlar çıkarılıyor. Şimdi anatomiyi biliyor adam o zaman. Niye? Anatomide insan bedenini tanıyor. Tıpı biliyor artık. Tıpta işte ilerlemeye başlıyor. Mesela beynini çıkaracak. Nasıl çıkaracak? Beynini burnundan çıkartacak. Verdiği bir sıvıyla o beyni sulandırıp burnundan çıkartacak. Şimdi niye anlatıyorum bunu biliyor musun? O zaman bu adam hangi karışımla bedenin ne kadar süre nerede bekletileceğini, beynin işte nasıl akıtılacağını biliyorsa kimyada ve eczacılıkta da gelişiyor. Hangi karışımların neye iyi geldiğini biliyor. O zaman bu insanlar tıpı da biliyor, insan bedenini biliyor. O zaman anatomide de gelişiyor. Bak şimdi o zaman bu adamın bir inancı, yani ahiret inancı onu mumyalamaya götürdü mü? Götürdü. Yine bu inanç o zaman onu bu bilim dallarında geliştirdi mi? Geliştirdi. İnancından dolayı böyle oldu. Yani buna inanmasa belki bunu keşfetmesi başka sebeple de olsa belki ya geç olacaktı, bilemiyoruz. Şimdi dikkat. Bunlar inançlarından dolayı bir de mumyalama haricinde piramit yapımında ilerlediler. Meşhur bildiğimiz Mısır piramitleri. Gençler, bunlar anıt mezardır. Kim için? Firavunlar ve soylular için. Bunlar anıt mezar. Unutmuyoruz. Kral mezarları, firavun mezarları ve halk için labirent mezarlar yapılıyor. Krallar için bunlar yapılıyor, soylular için de. Şimdi buraya dikkat edin. Bunların arkadaşlar bir geometride geliştiklerini gösterir. Bak bu mimari yapabilmeniz için müthiş geometri bilmeniz lazım. Matematik ve geometri bilmeden adım atamazsınız. Şimdi buraya gelelim. Güneş takvimini yaptılar. Güneş takvimini yaptıkları için de astronomide ilerlediler. Unutmuyoruz. İlk güneş takvimi bunlarda ve bu güneş takvimi daha sonraki uygarlıklar tarafından geliştirilecek. Tıpta da ilerlediler. Onu da söylemiş olduk. Ve hani hatırlıyoruz, Sümerlerin bir çivi yazısı vardı. Mısırlıların yazısı ne? Mısırlıların yazısı hieroglif yazı arkadaşlar. Resim yazısı.
Bu hatta bizim Sultanahmet Meydanı'nda da bir örneği var. Böyle resimlerle anlatıyorlar. Hani günümüzde emoji gibi düşünelim ama tabii onlarınki farklı. Peki bu hieroglif dediğimiz resim yazısını neye yazıyorlar? Papirüs kağıdına. Bak unutmuyoruz. Paper'dan getirin aklınıza. Sayfa zaten. Kağıt. Şimdi burada şuna bakalım. Hieroglif bunların yazısı. Çivi Sümerlerin yazısı. Sümerler kil tabletlere yazdılar, pişirdikleri o tabletlere, ama Mısırlılar papirüs kağıdına yazdı. Unutmuyoruz bunu. Tamam. Önemli bilgiler vermiş olduk. Mısır'ı da artık yavaş yavaş geçelim. Gelelim Anadolu'ya. Şimdi Anadolu'da bir iki uygarlığa bakacağız. Bunlardan bir tanesi Hitit Krallığı'dır arkadaşlar. Bakın Hitit şu anda şöyle başlayayım daha doğrusu. Bunda da çok tanrılı inanç var. Yani politeist inanç var. Çok tanrıcılık var. Hatta o kadar ki bunlar komşu ülkelerdeki tanrılara bile tapmışlar. Uygarlıkların tanrılarına. O yüzden bin tanrılı Hititler ya da bin tanrılı il, bin tanrılı ülke anlamına gelen ifadeler kullanılmış Hititler için. Ben olsam bunu güzel bir not alırım. Tamam mı? Bu tam sınavlık, yazılılık soru. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi birçok yabancı tanrı, yani <laughs> yabancı ülkelerdeki tanrıları da benimsediklerini görüyoruz. Tanrıların insani özellikler taşıdıklarına inanmışlar. Bilim ve sanata geldiğimizde bunlarda da astronomi ve tıp gelişmiştir. Zaten gençler bu dönemde astronomi, tıp bunların gelişmemesi biraz zor. İnançlar genelde buraya yönlendirmiştir. Hatta bak Mısırlılarla ilgili şunu hatırlatayım size. Şöyle güzelce bir silelim. Mesela Mısırlılar arkadaşlar hatırlayın Nil Nehri'nden dolayı önemliydi. Herodot'un sözü değil mi? Evet, Mısır Nil'in bir armağanıdır sözünü söylemişti. Derste de işlemiştik. Şimdi Nil Nehri çok önemli. Bunlar da tarım yapacaklar. Nil Nehri taştığında senin tarla benim tarla birbirine karıştı. Ne olacak? İşte geometriyle tarla alan hesaplamaları yapacaklar. Vergi toplayacaksın, matematikte ileri gidecekler. Yani pratik hayatları hep bunları geliştiriyor. Zaten insanın şu an günlük hayatına baktığınızda gelişmemesi mümkün değil. Çok ihtiyacımız olduğu için ihtiyacımızı karşılayabilmek adına biz birçok alanda ister istemez gelişiyoruz zaten. Bunlarda da yine astronomi ve tıp gelişmiştir ki Hitit'e bakın arkadaşlar, Mezopotamya uygarlıklarına açık bir bölgede. Şimdi buradan gittiğiniz zaman Mezopotamya'ya ulaşacaksınız. Şuradan gittiğiniz zaman Mısır'a ulaşacaksınız. O zaman Anadolu dediğimiz bu coğrafyamız Mezopotamya ve Mısır etkilerini sentezliyor. Bundan dolayı çok dikkat edin. Mısırlıların hieroglif yazısını geliştirip kendileri bir hieroglif yazısı buluyor Hititler. Aynı şekilde Mezopotamya'daki çivi yazısını da kullanıyor. Bak Anadolu'da hem çivi hem hieroglif yazısı kullanılmıştır arkadaşlar. Devam edelim. Kabartmalar, mühürler, fil dişi eserler bunlar da yaygın. Yine Hitit sanatı sentez ve dini ağırlıklı olarak gidiyor. Sentez yani Mısır ve Mezopotamya'yı sentezliyor, birleştiriyor. Bir de Urartular var. Yine Anadolu'dayım. Bak bu uygarlıkları konu olarak işledik. Van'da kurulmuş olduğunu hatırlayın. Şimdi sarp kayalar, dağlar bunların etrafında kurulmuşlar. Bunlarda da çok tanrıcılık var. Hatta bak baş tanrıları Haldi.
Şimdi yine söylüyorum, baş tanrı varsa çok tanrıcılık var. Tamam? Çünkü baş tanrı varsa diğer tanrıları da oluyor bunların. Devam ediyorum. Bak çok önemli. Mimariye geldiğim zaman dağlık arazide değiller mi? Bak görüyoruz burada kaleler yapmışlar. İşte Van Kalesi. Barajlar yapmışlar. Su kanalları yapmışlar. Yani o suyu iyi götürebilmek, akıtabilmek için barajları yaparak suları yine muhafaza etmeye çalışmışlar, kullanmak istemişler. O yüzden bu Şamran kanalı bunların mühendislik başarısının bir kanıtıdır. Oda şeklinde mezar yapmışlar gençler. Eğer bir uygarlık, birazdan geleceğim, oda şeklinde mezar yapıyorsa ahiret inancına o da sahiptir. Unutmuyoruz. Yine kaya kabartmaları, yazıtlar, metal işçiliği yani maden var. Silah kültürü, mızrak, kılıç, kalkan yapımında falan yine usta olmuşlar. O yüzden Urartu sanatının kale yaptılar, askeri ve yine barajlar, su kanallarıyla da mühendislik odaklı olduğunu unutmayalım. Hayatlarını kolaylaştırmak için insanlar görüyoruz ilk çağdan beri mimari eserler yapıyor, üretim yapıyor. Devam edelim. Antik Yunan medeniyetine geldik. Sona doğru yaklaşıyoruz. Arkadaşlar inanç sistemi az önce yine söylediğim gibi bunlarda da çok tanrıcılık var. Buna politeizm ya da politeist inanç diyoruz. Şimdi dikkat. <clears throat> Burayı önemseyelim. Bunlar tanrılarını insan biçiminde düşünmüşler. O yüzden de heykelcilikte ilerlemişler. Heykelcilikte ilerlemek. Arkadaşlar tanrıyı insan şeklinde düşününce onu surete dönüştürmek istemiş. Bunu yaptığı için de heykel sanatında ilerliyor. Tanrıların evi olarak da Olimpos Dağı kabul edilmiş. Olimpos Dağı'nda tanrıların yaşadığını düşünmüşler. Onları eğlendirebilmek için de olimpiyat oyunları düzenlemişler. O yüzden günümüzdeki olimpiyat Olimpos'tan geliyor, unutmayın. Tapınaklar inşa etmişler. Ve bu tapınaklarda çok iyi mimari düzenler yapmışlar. İstanbul gibi birçok Anadolu şehrinde de görebilirsiniz Yunan, Roma medeniyetinden kalan, uygarlıklardan kalan eserleri. Dor dediğimiz şu arkadaşlar mimari yapıda. Yine İyon bunlar ve Korint dediğimiz bu eserlerle biraz böyle mimari özellikleri sergilemiş oldular. Tiyatrolar, agoralar ve stadyumlar yapmışlar. Bunlar yine Anadolu'da görebileceğimiz şeyler. Heykel ve seramik yapımında dediğim gibi ilerlemiş oldu Yunanlar. Bu kadar mı? Yunanlar çok önemli medeniyettir arkadaşlar. Antik Yunan hatta bunları değil sadece bilim ve felsefede de ilerlemiştir. Mesela astronomiyi bağımsız bir bilim dalı haline getirmiştir Yunanlar. Yine matematikte teorik düşünceyi geliştirmiştir. Özellikle bak bugün kullandığımız alfabe arkadaşlar Fenik alfabesine dayanır. Fenike alfabesi Doğu Akdeniz'deki bir uygarlıktır Fenikeliler. Ama Yunanlılar bu alfabeyi geliştirip günümüzdeki Latin alfabesinin temelini atmışlardır. Romalılar da daha sonra katkı sunmuştur. Bakın bugünkü alfabemizin temeli atılmış oldu. Şu an bu yazdığımız alfabe var ya, işte bu Yunanların geliştirdiği Fenike alfabesine dayanıyor. Tamam. Önemli isimleri var. Herodot mesela, tamam mı? Tarihte. Sokrates, Platon, Aristoteles felsefede gibi bunları bilin. Hipokrat'ta da tıbbın olduğunu bilelim. Hipokrat yemininden aklınıza getirebilirsiniz. Önemli isimler yetiştirmişler arkadaşlar. Unutmuyoruz.
Evet, o kadar bahsettik, artık kendimize gelelim. Tamam, artık bize gelelim. Türkistan'a geliyoruz. Biz nasıldık? Biz neye inanıyorduk? Biz nasıl sanat üretiyorduk? Biz buna bakacağız şimdi arkadaşlar. İnancımızda şu var. Gök tanrı inancı. Yani yukarıda bir gök tengri var. O tengriye inanmış Türkler tek yaratıcı olduklarını kabul etmişler. Tabii yanlarında farklı varlıklara inanmışlar ama artık bunu melek gibi tabir edin, başka türlü tabir edin ama biz müfredatta ne diyoruz? Bak burada gök tanrı inancında tek tanrıcılık. Zaten bu Türklerin İslamiyet'e geçişini bir nebze kolaylaştırıyor. Tamam mı? Kolaylaştırıyor. Tek sebep bu olmaz. Birçok sebep var. Önemli sebeplerinden biri bu. Yukarıda bir tengri var. Her şeyi görür, her şeyi bilir, duyar. İslam'daki Allah inancıyla benziyor. Ama bizde Türklerde atalar kültü de var. Yani geçmiş ruhların bize yardımcı olabileceğine de inanmışlar. O yüzden onların mezarlarına da önem vermişizdir arkadaşlar. Geçmişlerimizin mezarlarına önem veriyoruz. Doğa unsurlarına saygı duyuyoruz. Ağacı böyle kesecek durumda olsak bile küçük ağaçlar korkmasın diye baltanın ağzını bezle bağlayabiliriz mesela. Onun yanından geçerken o korkma. Önem veririz arkadaşlar. Bunlar önemli. İşte ateşe kutsallık verebiliriz, suya kutsallık verebiliriz. Bunlar önemlidir eski Türklerde. Ölümden sonra yine hayata inanç var. Yani yaşama inanç. Bu yine ne diyoruz? Ahiret inancı var. Cennete uçma diyoruz arkadaşlar. Cennete gideceğiz, uçma. Cehenneme de tamu diyoruz. Bazen bunların sonunda yumuşak G'yi görmeye de bilirsiniz. Unutmayın. Şimdi geldim. Çok önemli bir yerdeyim. Şimdi biz arkadaşlar kurgan ve balbal konusuna bakalım. Türklerde ölüler kurgan adı verilen bu oda şeklindeki mezara gömülüyorlar. Tamam mı? Bunun içerisinde ölümüz var. Tabii böyle kapısı yok da ben bunu sembolik olarak yaptım. Burada kapı yok ama ne var? Şimdi büyük bir höyük yapıyoruz. Üzerine basıp geçmeyelim, saygı duyalım, bilelim. Eski bir geçmişimiz var, ruhumuz var. Önemli bir şahsiyetin cenazesi orada yani, bedeni orada. O yüzden ona basıp geçmeyelim. Düzgün bir saygı bir şekilde davranalım. Bu kurgan mezarlara evet insanlar, ölüler ne yapıyorlar? Eşyalarıyla gömülüyorlar. Eşya ile gömülme varsa az önce söyledim. Oda şeklinde mezar, eşya ile gömülme varsa yapıştırın ahiret inancını. Çünkü ahirette onunla devam etmek istiyor. Tamam. Yeri geliyor atını bile yanına gömdürüyor arkadaşlar. Ve bu mezarların başına bakın burada gördüğünüz balbal adı verilen taşlar dikiliyor. Bu balbal taşları nedir hocam? Bunlar öldürülen düşman sayısını temsil eder. Bu temsil sayesinde zaten Türkler kahramanlıklarını göstermiş olurlar ölümden sonra bile. Bu çok önemli bir şeydir. Ve bunların ahirette yine onlara hizmetkar olacağı düşünülür. Bu bir inanç, ne diyeceğiz yani, buna bir şey diyecek bir şey yok. Ne yapıyor o zaman? Balbal da bende ahiret inancını yine göstermiş oluyor kurganla beraber. Tamam? Unutmuyoruz, kurgan ahiret inancı çünkü mezardır, oda şeklindedir. Balbal da mezarların başına dikilen heykellerdir. O yüzden heykelcilikte de ilerliyor. Bir nebze olsun. Bu da ahiret inancını yine gösteriyor. Peki hocam Türkler Sanatlarında nasıllardı? Gençler, şimdi biz doğayla iç içe yaşamışız. Sürekli bozkırdayız. Hayvanlarla iç içeyiz. O yüzden bizim sanatlarımıza ister istemez hayvan üslubu yerleşiyor. Hayvan motifleri yapıyoruz. Metalde de, daha doğrusu demir ve bakır işlemecilik, özellikle demir işlemeciliğinde önemliyiz. Yani biz madencilikte de ileriye gidiyoruz. Madencilik varsa ateş de iyi kullanılıyordur. Kontrol altında tutuluyordur. Dokumacılık çok önemli. Hayvancılık yapıyorum. Hayvancılık yaptığım için yün elde ediyorum. İp üretiyorum. İşte ilk düğümlü halı geliyor. Dünyadaki ilk halımız, en eski halı Pazırık Kurganı'ndan çıkarılan. Bak yine kurgan dedim. Yani bu nereden çıkarılmış? Bir mezardan çıkarılmış. Hatta böyle büyük bir buz kütlesi içinde çıkarıldığı için günümüze kadar da ulaşmış. Ne oluyor arkadaşlar? Bir dikdörtgen şekli, kare şeklindedir bu. Hemen hemen 2'ye 2 ebatında. Bunun üzerinde de yine hayvan motifleri vardır. Bak bu da çok önemli. Ve bu arkadaşlar dünyanın en eski halısıdır. Bizim dokumacılıkta ileriye gittiğimizi gösterir. Atı evcilleştirdik arkadaşlar. Bak diğerlerinde piramit anlattık vesaire birçok şey anlattık. Biz de atı evcilleştirmişiz. Atın bu anlamda kullanılması önemli. Savaşlarda, ulaşımda ön plana çıkıyoruz. Dikkat. Şimdi geldik. Hocam başka alanlar var mı? Var. Mesela 12 hayvanlı Türk takvimi kullanılıyor. Ve bu takvimde arkadaşlar her yıla bir hayvan adı veriliyor. Ve güneş esaslıdır, unutmayın. 12 aya bölüyoruz bir yılı. Her yıl bir hayvan adıyla anılıyor ve 12 yılda bir tekrar başa dönüyor. Mesela şu an 2026'dayız. Hadi bakalım hangi yıldayız? Yunt yılındayız. At yılındayız arkadaşlar. Tamam? Unutmayın. Yani böyle devam edecek, devredecek. İşte bir önceki mesela 2014'te biz neredeymişiz yine? At yılındaymışız. Şimdi 2026'da At Yunt yılındayız. Bu devam edecek, böyle sürecek. O zaman Türklerde hangi alanda yine gelişme var? Astronomi alanında gelişme var arkadaşlar. Zaten gök tanrı inancına sahip dedim ya. Ya bu adam gök cisimleri incelemeden durur mu? Bir de bozkır kültüründeyiz. Biz sürekli konar göçeriz. Bak bir sonraki konularımız içerisinde çok önemli konu gelecek bir sonraki derste. Bak konar göçeriz ya. Benim ne zaman yağış var, ne zaman yok, hangi bölgede işte nasıl yaşarım, ne zaman gitmeliyim, yola çıkmalıyım. Bunları bilmem için ne lazım bana? Takvim bilgisi lazım. İşte bu yüzden de takvimde önemli bir adım atıyoruz. Gelelim sona geldik. Dedim ya bozkır kültüründeyim arkadaşlar. Bozkır coğrafyasındayım. Ben o zaman taşınabilir sanat eserleri yapmam lazım. Benim evimi bir tehlike olduğunda söküp götürebilmem gerekiyor. Ve bu çadırın yapımı, sökümü kolay. 2 saatini, 3 saatini alır ve gayet de profesyoneldir. Bakın keçelerle kaplamış. Yukarıda bir boşluk bırakabilir. Orayı açar açmaz. Doğayla gökle yine irtibatlı, gök tengriyle.
Ve evin direği vardır burada arkadaşlar. Bizim evimizin direği demek buradan gelen bir tabirdir. Kışın arkadaşım ne yapmaz? Böyle soğuğu çok geçirmez, yazın da sıcağı çok geçirmez. Çok önemlidir bu çadır. Bunu bir sonraki dersimizde konar göçer hayatta daha iyi anlatacağım. O yüzden Bozkır kültüründen dolayı taşınabilir sanat eserleri de yapmışızdır. İnanç, bilim ve sanatına da böylece Türkistan'ın bakmış olduk. Gençler, ben bunların hepsinin ödevini aşağıya koyuyorum. Kendi yazmış olduğum kitaptan veriyorum ödevleri. Oradan da takip etmenizi öneririm. Hız Yayınları'nda yazmış olduğum kitaptan veriyorum. Bunların bütün video soru çözümleri de yüklü. Ona da bakabilirsiniz. Yazılı çalışmaları da yine gelecek videolarda sizinle olacak. Evet, kendinize iyi bakın. Umarım verimli olmuştur. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.